Hayda. Petimiz vardı ama bizim. Pet çıktığını ben aynı sette çıktığını bilmiyordum bunun. Selam dostlar, Marmara'nın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce videoya bir beğeni, bir de yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar çatlağa geldim. Çarımız yüz on level oldu. Çatlağa geldim biraz kasılmaya. Dedim acaba dayanır mı dayanmaz mı falan filan. Boşuna şüpheye düşmüşüm. Canı oynamıyor çarın yani. Acayip bir şekilde ayakkabıyı falan çıkardım. Elementer korumayı çıkardım. Baktım çarın canı oynamıyor. Gayet iyi dayanıyor. Ne değerler olduğunu birlikte bakalım istedim. Merak ediyorum, bakmadım daha hangi değerler var üstümüzde. Böyle birlikte bir bakalım. Rüzgara direnç doksan beş şu an üstümüzdeki rüzgar. Büyüye karşı direnç de elli bir şu an üstünde. Basılı olmayan bir şey var mı? Yani çarın değerleri şu an bu. Şeytanımız da seksen üç. Bu halde büyülü silahın gücü diyelim herhalde. Çünkü bir slota vurduğu an canı zaten fullüyor. O yüzden canı gitmiyor otomatikman. Burada serice yüz on beşe atıp zırhımızı da giyeceğim inşallah. Arkadaşlar bize bir on beş ateş bilezik lazım oldu. E, piyasaya baktım. Artı altı on beş ateşlerine bile üç dört won istiyorlar. Artı dokuz düzü iki won seksen M. Yani dedim artı dokuzu beş efsun yapalım, arttırma var elimizde. Efsun'da iki tane elde vardı, dört tane de çektim. Çok da epimiz yok. Bir on beş ateş arıyorum. Bir bakalım ne geliyor. Şöyle ilkini attım. on beş rüzgar, beş ip absorbe olmaz. dört şeytan falan filan. Ama iyiydi, gösterdi, yakındı. Şöyle ikinciyi attım. yirmi şeytan, on ip absorbe falan. Değişik. Bir tane bu taraftan attım. Yok bu olmaz. Bu boş. Şöyle attım. Element yok. Allah Allah. Ateş daha göremedik. Şöyle vurdum. altı ateş. Ateşi sonunda göster. Keşke tam oran olsaydı. Güzelmiş bu efsunlar. Şöyle sonuncuyu da attım. İnşallah bir ateş gelmiştir. Şöyle bakalım. on şimşek, altı ateş falan filan. altı efsunda yakalayamadık. Son dörtlü ep bitti. Artık ep yok. Son dörtlüyü çektim geldim. İnşallah yormadan gösterir. Alttan attım. iki bin E P. Değişik ya, böyle garip efsunlar geliyor. Bu taraftan attım. Bu ne? on delici, beş yarı insan. Potansiyeli olan bir efsundu ama gelmedi. Sağlık olsun. Bu taraftan attım. dört ateş, üç delici. Allah Allah. Son bu da attım. Bununla da zaten bir şey gelmedi. Çok garip. Yani bir on beş ateş için bu kadar efsun yemesi garip. Arkadaşlar Epower varmış. Ufak bir efsel destek yapıp geldim. Bileziği de biraz sağ üstte aldım. Şöyle başlayalım. Alttan attım. Allah Allah, element göstermiyor ya. Çok acayip. Şöyle attım desem yine element yok. Çok kötü efsunlar bunlar. on delici var. Başka bir şey yok. Bu kadar yormaması lazımdı. Hiç element göstermedi. Bu da sonuncu şöyle. Hmm. Herhalde son bir dört atılır, daha da atılmaz buna ya. Son dörtlü olur muhtemelen bu da. Çünkü çok çok ep yedi yani. Hak ettiğinden fazla yedi. Bir atalım, üstten attım. on ateş, beş ip absorbe falan. Yok olmaz. Olmaz. Alttan attım. on rüzgar, yirmi şeytan. dört büyü falan. Yarım yamalak geldi biraz. Bu da olmaz. Yakında ama olmaz. Yine üstten attım. <laughs> Element yok. Bu da son olur sanırım diye artık bırakırım diye düşünüyorum. Şöyle bakalım.
Gerçekten çok kötü. Yani ne tam oran var ne düzgün efsun var. Çok acayip. Bu sefer gerçekten son. Yani hakkından fazla hep yedi artık bu. Yani chat için artık yani son. Ne bu? Bu olmaz. Çok bekletmeden direkt ikincisini attım. Yine gelmedi. Şöyle yaptım. Sonuncusunu da en alta alıp şöyle üstten vurdum. Yok, bu bileziğe atılmaz artık. Gerçekten fazla hep yedi ve hiçbir şey göstermedi. Hiçbir şey. Şu ölü diyarı sandığından gelmiş arkadaşlar. Ondan da bir beş tane açmak istiyorum. Adettendir, biz gelince açarız. Böyle bu bir dedik. Süs taşı. Bu iki. Orta bağış. üç yine <laughs> süs taşı. dört üç tane hızlandırıcı. Bu da sonuncusu yine süs taşı. Sanırım bunun drop'u süs taşı. Bir tane de altmış günlükten açalım. Pembe ejderha fasulyesi. Bu diğer sandık kadar iyi atmıyor galiba. Arkadaşlar ben şöyle Razador'a geldim. Amaç aslında Razador yapmak değil. Asıl amaç şuradaki öbür dünya alevi var. Ölü alevi. Bu eventi görmüşsünüzdür birçoğunuz diye düşünüyorum. Bu event için şu ölü alevden işte slotlardan kasılıyor falan filan, birikiyor burada, stoklanıyor. Bunlar en iyi Razador'da kasılıyormuş. Onun için buraya geldim. Biraz bundan kasacağım. Herhalde bir kırk beş dakika bir saat arası burada kalırım. Bir bakalım iyi geliyorsa belki ikinci tura da girerim. Bu etkinlik için de inşallah bir video çekeceğim. Biz de deneyeceğiz. Belki şanslıyızdır. Şeyler yakalarız falan filan. Bununla ilgili de bir video gelecek inşallah. Yani, yani belki bu videoda olur. Belki bir sonraki videoda olur. Günü ne zamana denk gelir bilmiyorum. Onun da bilgisini vereyim. Bir, bir biraz kasayım bakayım sonuç ne olacak. Şu an iki yüz doksan sekiz. Arkadaşlar tüm bossları neredeyse gösterdik. Razador'a da hasarımızı göstereyim. Razador şu an on bir K on iki K falan vuruyoruz Razador'a. Çok da bir şey basılı değil. Çok da bir ürün yok üstümde. Ha, sektirdi şu an. Sıkıntı değil. E, hasarımız da bu şekilde. Razador'a zaten kolayca ölecektir. Bu hasar fazlasıyla yeterli. İlk sandıklar açılır adettendir ama ondan önce bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu alevden ne kadar kaldık içeride? otuz dakika kaldık. otuz dakika bir denedim. Yani düşündüğümden fazla atmadı. Şöyle Razador'la orman aynı gibi. Şimdi ben zaten ormana çıkıp Efsun etkinliğine katılmayı düşünüyorum. Orada da aynı sayıyı atacaktır muhtemelen. En azından bir de Efsun ve X P anlamında kar olur bize. O yüzden Razador'da beklemenin bir anlamı yoktu. Bu kadar çıkmış. Bunlardan biraz da kasmamız lazım tabii. Şimdi hemen sandıkları da geçelim. Şöyle baktım, çok uzatmadan hızlı hızlı açacağım. Önemli bir şey görürsem dururuz. Yine King kılıcı geldi. Canım King kılıcım. Hiç, hiç eksik olmaz yanımdan zaten. Bakıyorum hala bir şey yok. Geçit bileti falan gördüm. Ufak tefek şeyler. Sanırım bir şey yok. Ortalamalı bir şey de yoktur diye düşünüyorum. E, sağlık olsun, bir alev atsaydı güzel olurdu. Arkadaşlar şu an yayın dışındayım. Dışarı otomatik ava bırakmıştım. üç eldiven taktım. Belki dikkatini çekenler olmuştur. Yüzük takmıyorum şu an. X P'den çok şu öbür dünya seyahati zaten bahsetmiştim. Bunu otomatik avda kassın diye bıraktım. beş yüz on bir adet olmuş. Ben de biraz dönüştürmüştüm. Hatta şöyle bir şey daha göstereyim size. Kalan süre kırk dokuz dakika diyor. Bu diyor portalın açılması falan filan. Tam olayı bilmediğim için belki kırk dokuz dakika sonra şey biter. Nedir? Bu işte ölü alev kasma olayını kapatırlar diye ben şu an dönüştüreceğim sizlerle birlikte. Hemen ben bunun bir ayrıntılarını öğreniyorum. Siyah mektup içeri girmeye, hayat suyu içeride öldüğünde canlanmaya, ölü ruhu Bu Hades'in canını indirmeye, anahtar da direkt Hades'in odasına girmesi için gerekiyor diye bir izlemiştim. İbrahim anlatmıştı bunu. Bu Hades'in odasına girme anahtarı bize lazım olmayacak. Çünkü biz işte içeri girip kostüm falan düşürme olayı varmış. Bunları zaten yaparken görürsünüz. Her türlü oraya dört boss'u kesmemiz gerekecek. İçeride canlanma suyu bize gerekli olacak. Zaten içeri girme mektubu bundan bol bol gerekli olacak. Bu ölü ruhunun miktarını da hemen kısa bir öğrenip geliyorum. Arkadaşlar ufak bir kurcaladıktan sonra şu ölü ruhundan her seferinde içeri girerken yirmi tane verince, yani her yirmilikte bir yüzde yirmi can gidiyormuş Hades'in canından. Yani şöyle, bundan yirmi demek bu ölü alevden iki yüz tane demek. Ve bunu yüzde seksen canını azaltabiliyorsun. Yani bundan minimum sekiz yüz tane gerekiyor ölü alevden. Bizde öyle bir sayı yok. Çok yavaş kasıyor. Bunun drop'u biraz kısık. Bu kadar üç eldivenle falan yapmamıza rağmen. Siyah mektuptan biraz daha dönüşeceğim. Ölü ruhundan en azından bir yirmilik yapıp en azından bir yüzde yirmi canı, belki kırk da yapabilsek güzel olur ama kırk yapamayacağım sanırım, o kadar şey yok. Hayat suyu özellikle bize lazım. Şöyle birlikte bir çevirelim. Bir de kesin olarak dönüşmüyor bunlar. Öyle bir sıkıntı var. yüzde seksen şansla dönüşüyor. Hemen birlikte bakalım. Mesela on tane burada verdim. yüz on ikide yüz on dokuz oldu. Yani yedi tane geldi. Bu şu oluyor. üç tanesi yandı. Bu simya basma artı basma gibi. yüzde yirmi şanslı kısma denk geldi yani. Burada da bir şans faktörü var maalesef. Bundan azıcık daha çevirelim şöyle birlikte. yüz otuz ikiye kadar getirdim. Bir tane daha bastım, yüz kırk bir güzel çevrildi. Biraz hayat suyuna ihtiyacımız olacak. Bu da katlanarak istediği bir şeymiş. otuz oldu. Şöyle kırk, onda on çevirdi. Bu güzeldi. Çünkü elli tane alıyor, bayağı masraflı. Bir onlu daha bastığında sekiz tane geldi. kırk sekiz oldu. Bu ölü ruhundan nasıl yaparız bilmiyorum. Bir yirmilik şart. Şöyle bir onluk çevirdim. on beş. Şöyle bir beşlik daha birlikte çevirelim. Bir tane daha bastığında yirmi oldu. En azından bir yüzde yirmi can indirebileceğim şu an en azından. Yani ne kadar zor olsa da yapacak bir şey yok. Belki keser miyiz kesemez miyiz o konuda bile fikrim yok. Bunlardan biraz daha çevireceğim. Sizle birlikte siyah mektup vesaire yapalım birlikte. Beşliğe çevirelim. Zaten elde çok az kaldı. Bir yirmi beş olsun. Ben bir beşli daha bu hayat suyundan çevireceğim. Artık elimizdeki bu miktar bize ne kadar yetecek birlikte portal açılınca göreceğiz. Portal açılınca, etkinliğe girince mutlaka sizi de bilgilendireceğim. Bu etkinlik nasıl bir şey birlikte göreceğiz inşallah. Ben umudum var, inşallah bizim çarım dayanacaktır orada. Arkadaşlar sizlere şöyle kısa bir bilgi vermek istiyorum. Yanımda gördüğünüz Gök Yıldız zaten daha önce element atarken görmüştünüz. Gök Yıldız kardeşime benim ninjamı, Marmara'daki bilen biliyor eski ninjamı. Onun şamanını ve ona bağlı olan tüm maildeki tüm meleği çarlarını vesaire devrini sağladım. dört yüz won'a anlaşmıştık. Zaten geçen gün on x alırken falan söylemişimdir. on x denerken falan. Toplam bize işte element falan filan bütün hesapla birlikte dört yüz won para vermiş oldu. Son elli beş won'u da şu an verdi. Ben devrini gerçekleştirdim. Artık o çarla benim bir bağlantım kalmadı. Bunu size söylemek isterim ve bu paranın nereden geldiği merak konusu olmasın diye, yanlış anlaşılmalar olmasın diye açıklamasını da yapmak istedim. Artık Ninja bizde değil. Onu buraya yatırım yapmış olduk vesaire vesaire.
Ama olsun, bizim gelişimimize katkı sağladı. Biz yine hız kesmeden devam edeceğiz. Gök Yıldız kardeşime de çar. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar çatlakta bir süredir çarı kasıyoruz. Twitch chatimle birlikte sohbet ederek. Çok şükür yüz on dört doksan dokuz doksan olmuş. Şimdi level atlayacak. Hatta metin patlamadan bile alabilir sanırım level'ı. yüz on beş olmamızın sebebi tabii ki zırhımız. Zırhımızı giyeceğiz. Ondan sonra derken zaten şu an yüz on beş olduk. Zırhımızı giyeceğiz ve zırhımızla bu yeni Hades boss'una bir kafa atacağız inşallah. Bakalım ne varmış ne yokmuş oralarda. Onun da zaten bilgisini paylaşacağım. Birazdan sizinle hep birlikte öğrenmiş görmüş olacağız. Hiç kaydı kesmeden şöyle zırhı da bir üstümüze giyelim bakalım neye benziyor, nasıl bir şey. Hayırlı uğurlu olsun yüz on beş level'ımız şöyle. Üf. Yani gerçekten çar makina gibi oldu. Zaten görüntüsü dillere destan. Hayırlı uğurlu olsun çarımız. Şimdi bir ineyim, hazırlıkları yapayım. Hades'e bir geçelim. Arkadaşlar şöyle Hades etkinliği, yani öbür dünya etkinliğine geldik. Kasmıştık biraz bir şeyler biliyorsunuz. Öbür dünyaya seyahat et. üç siyah mektup. Tamam. Var üç siyah mektubumuz. Girdik içeriye. Şöyle bir görüntüsü var buranın. Bura neymiş? Böyle kırmızılı mırmızılı. Bayağı bir koyu renk bura böyle. Gözü alıyor böyle. Bura neymiş ben bir bakayım. Sınav seç. He, anladım, okey. Şurası şey için Hades'e giriliyordu buradan. Aynen. Bu Hades'e giriliyor. Buradan ilk önce dört boss'u kesmemiz gerekecek anladığım kadarıyla. O zaman sınav seç deyip toprak sınavına bir girelim. Bir gruba dahilken dedi. Hemen grubu kapattım. Sınav seç, toprak sınavı. Evet evet, içeriye attı bizi. İçeriye attı. Şöyle baktık. Evet, ben bunu biraz araştırmıştım zaten. Biraz izledim. İkisinden biri kolay, biri zor. Şimdi toprak olarak şöyle toprak tılsımımı takacağım. Simyamı açacağım. Malzemelerimi de giyeyim. Rüzgarlı giydim ama olsun. En azından bir etkisi olur. Şeytan vesaire var. Ne işlediğini bilmiyoruz buraya. Ölümsüz işliyor demişlerdi buraya. O yüzden şu ölümsüzlü itemlerimi bir takayım. Tamam, şu an çar hazır arkadaşlar. Çarımız hazır. Şöyle her şeyi bastım. Markalarımızı basalım. Bir de toprak dirençli balık bastım. Hadi bakalım bir deneyelim. Ben neyi seçsem, neyi seçsek sağa seçeceğim. Tamam, şimdi bunu bir alalım. Bu kolay mı zor mu şu an anlamadım ama iyi hasar vurduğumuz kesin. Evet, iyi hasar vuruyor. Zor olan herhalde bu. Çok ölmüyor gibiyiz. Evet, şu an çok hasar yemiyor gibiyiz. Slotları çıktı. Slotlardan yedik. Ha, yiyormuş. Kaçarak mı kesmemiz gerekiyor acaba? Tam anlamadım. Arkadaşlar kestik. Yanında çıkan slotlar karanlıkmış. O yüzden hasar yemişiz. Biraz haksızlık gibi. Miğferden çıktı. Bu miğfer artı yüz karanlığın gücü, dört yüz ölümsüz veriyormuş. Bu şey silah, miğfer, zırh falan yapınca Hades'e hasarımız artıyormuş. Tam diğer boss'a girip geliyorum hemen. Arkadaşlar buraya geldim. Bu gece sınavı karanlık slotu var burada. Ben karanlık ürünlerimi giyeceğim. Bir deneyelim bakalım, bir keseyim. Ne durumda, geliyorum hemen.
Arkadaşlar bu çok zor. Acayip zor bu boss. Hasar da yemiyor ve tek atıyor. Tak diye kaldırıyor, vuruyor. elli dört karanlık direnci var üstümde. Tınlamadı bile. Yanındaki slotlar bir şey değil de kendi çok sert vuruyor yani. Bilmiyorum ne yapacağız. Bir diğerlerine bakıp geliyorum hemen. Arkadaşlar bu şimşekli olana geldim. Burada pot basılmıyormuş anladığım kadarıyla. Şu yandaki slotlardan şey alıyorsun. E P absorbe ama bir problem var. Bu arkadaş bizden bir bir yiyor. bir, üç, beş hasar yemiyor yani. Bunun bir çözümü mü var acaba hasar vurmanın bilmiyorum. Diğer boss da aynıydı. bir, üç, beş falan yiyor böyle. Gördüğünüz gibi pot basamıyorum. Yandaki slotlardan E P absorbe ediyorum. O slotlar çok dert değil ama bu arkadaş hasar yemiyor. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Bir, bir sordurayım bakalım. Arkadaşlar bu rüzgar boss'u da tam hadi itemimiz falan var ama aynı. Bir yiyor. Bakın üç, dört, dokuz. Bunun ne olduğunu ben anlamadım. Yani neden böyle bir olay var anlamadım. Yani ölüyoruz zaten. Yani ölmek önemli değil. Kaçarak yine keserdik de hasar vuramıyoruz. E gördüğünüz gibi canı oynamıyor yani. Bunun bir yolu mu var acaba? Bir şey mi yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Bir bakayım, bir karıştırayım bakalım. Arkadaşlar İbrahim'den destek aldık biliyorsunuz koridordan. Sağ olsun kırmadı bizi, geldi. Şöyle bir durum varmış. Elementer güç taktırdı bize. Dedi ki toplam element gücünün, yani tüm altı elementin gücü yüz ellinin üstünde olması gerekiyormuş. Bizde de tam yani yüz elliye yakın bir değer oluyor, yani yüz kırk küsürlerde bir şey oluyor. O yüzden bir vuruyormuşuz. Yani biraz arttırdık bununla, beş yüz altı yüz vurmaya başladık ama yine yetmedi. O yüzden yani bosslar bizim çara bir tık kalın geldi. Biz başaramadık ama böyle problem yaşayan varsa en azından çözümünü öğrenmiş olduk. Aydınlanmış olduk. otuz bir yazmış. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bosslardan dayak yedikten sonra zor bir görev için bir doksan map'ine geldik. Normalde Zodyak Tapınağı'na gidecektim ama neden buradayım bilmiyorum. Yanlışlıkla geldim herhalde. Çok önemli değil bu konu. beş tane kutsamamız var. Zırhı da tam giyebilmişken acaba bir S T R yakalar mıyız? Acaba bir S T R yakalar mıyız? Birlikte bir bakalım. Şöyle ilkini attım. Zehirleme şansı zaten hiç eksik olmayan ve kanama saldırılarından direnç hiç, hiç eksik olmaz bu iki Efsun. Şöyle bir de attım. C P tabii ki vazgeçilmezlerimizden bir Efsun. Şöyle üçüncüyü attım. Alev vuruşu hasarı. Değişik bir Efsun ama yaramaz tabii ki. Çok ab-, abuk subuk bir şey bu. Bu ne? Yine Max C P yirmi hiç peşimizi bırakmaz sağ olsun. Şöyle bir sonuncuyu da atalım. Bu ne? doksandan fazla E P olduğunda hasar bir falan düşer. İyi, zırh iki buçuk K E P oldu en azından. Şimdilik bir dursun. Arkadaşlar dün uğraştığımız bir bilezik vardı, gelmemişti Efsun biliyorsunuz. Ufak bir Epsel desteğimiz oldu. Şu sekiz tane Efsun'la bir kamikaze yöntemiyle yaklaşalım dedim. Ben on beş ateşli bir şey istiyorum. Ama daha elit bir şey gelirse satılacak bir şey tabii ki kalırız. Şöyle ilkini atalım. Burada hiçbir şey göremedik tabii ki. Şuradan ikinciyi attım. on beş rüzgar, altı şeytan, bin beş yüz E P, üç delici falan.
Bu kalır mı acaba ya? Tam satılmaz gibi ama bir soralım chat'e. Chat'im kalmaz dedi arkadaşlar. Chat'im kalmaz dedi. Yazıyorlar zaten, ekranda gözüküyordur muhtemelen. Devam edelim. Çok satılacak bir şey değil dediler. on delici on I P absorbe. Bu hidralık mı acaba? Hidralık mı? H P yok ama. H P yok. Bu, bu da satılmaz diye düşünüyorum da yine bir sorup geleyim. Ama E P'siz kimse hidraya girmez kanaatiyle yola çıktım ve yine devam ediyorum. Şöyle. Bu ne? on beş büyü, on şeytan, on I P absorbe, on I P. Boş efsun yok bilezikte ama dolu efsun da yok. Anlamadım. Geçelim, bu da kalmaz diye düşünüyorum. Delicisi tam olsa kalırdı. H P, şeytan. Bu bilezik bir şeyler gösteriyor. Bize bir şeyler mi anlatmak istiyor acaba? Şöyle attım. Yok, bozuldu. Bu taraftan attım. Yine bir şey yok. Böyle sonuncuyu attım. Altı şimşek falan filan. Allah Allah, çok çok efsun yedi ya. Bir yakalayamadım. Bilezik inat ettikçe ben de inat ediyorum. Yani bir köy manzarasıyla şöyle atalım çok beklemeden. on yarı var. on büyü. on yarı on büyü satılır herhalde değil mi? Lan on beş büyü olsaydın ya. Bence bu satılır ya. Bu V S'cilere hemen bir soralım. Tamam, şimdi cennet bilezik olduğu için V S'lik çok da etmez, bunu hiç düşünemedik. Hemen chatten uyardılar. Hemen bir bağlıyla Efsun'un kafasını karıştıralım. on rüzgar bin beş yüz E P falan, zaten bağlıyla bir şey beklemiyorduk. Şöyle attım. iki bin E P beş delici üç E P absorbe tam oranlar olsa, yani E P tam gelmiş, delici E P absorbe tam olsa çok tatlı para eder ama maalesef. Bu taraftan attım yine beş dereceli falan, çok kötü efsunlar. Buradan attım beş yere on I P absorbe falan filan. Gelmiyor. Dostlar bir de çark gelmiş. Şu çarktan biz bir çevirelim diyorum biraz. Biraz hep harcayalım burada diyorum. Lollipop falan varmış. Özellikle çok marka çıkıyor dediler bu çarktan. Biraz bundan çevireceğim. Sizlerle birlikte üç tane çevirelim. Ben Fortune öptükçe veya güzel bir şey gelirse size kayda girelim. Gelmezse hiç kayda girmem zaten. Burada ne var? Tavus kuşu vesaire var. Burada pot var. Tavus kuşu mu geldi? Sanki yok, gelmedi. Özüt de gelmedi. Süs taşı. He. Biraz gösterip vermeyen çarklardan sanki bu. yedi günlük lollipop var. Olursa bu buraya gidiyor. İyi de yerde yavaşladı. Böyle bakıyorum. Geldi mi? Geldi. Tamam. yedi gün lollipopla başladık. Güzel. O zaman bu çarka biraz daha hak verebiliriz. Çünkü bu nesne depoya gidiyor biliyorsunuz, stoklanıyor. Hemen envantere gelmiyor. yedi gün lollipop güzel bence. Marka olabilirdi, bu olabilirdi. Hızlandırıcı otuz güzel. Hala iyi yani bence. Güzel şu anlık. Bir kostüm var on beş günlük. Bunu da çevirelim. Sonra ben kayıttan çıkıp biraz çevireyim. Bu ne? yüzde otuz hızlandırıcı. Bu da güzel bu arada. Güzel ödül. Biraz çevirdik de kayıttan sonra pek bir şey çıkmadı. Hatta hiçbir şey çıkmadı. Markalar falan çıktı. Bayağı marka atıyor yani, bildiğiniz çark bayağı marka atıyor. Pelerin falan filan. Formor bir şeyler attı. Bir lollipop işe yarar burada. Korlar da iyi tabi bu arada. Korlara kötü diyemem. Korlar, hızlandırıcılar falan, özüt mözüt. İyi yine yani. Çok da hep çöpe gitmiş denmez ama daha fazla çevirmeyeceğim. Sizlerle birlikte hiç kayıt kesmeden bir de şu sandıklardan biraz açmak istiyorum. Şöyle birlikte bir beş tane bir vuralım, bundan ne geliyor? iki oldu, üç, dört, özüt güzel. Liderin kitabı olmaz. altmış günlükten bir beş tane vuralım.
Derken o ne öyle? Tekte altmış gün set artı altmış gün mumya çıktı. Direkt set olarak çıktı. Hayda. Petimiz vardı ama bizim. Pet çıktığını ben aynı sette çıktığını bilmiyordum bunun. Ben sadece kostüm çıkıyor zannediyordum. Dur bir bakacağız, bunları bir indireyim bakayım fiyat miyat satar mıyız kalır mıyız? Güzel oldu herhalde. altmış günlük çıkmıyor diyorlardı ama tekte çıkardık. Yine şanslıyız. Özel mekanımıza geldik, doyuma. Ateşli bilezik nerede gelir? Doyumda gelir tabii. Ben bunu kullanmayacaktım bu özel yeteneğimi ama artık bu bileziğin kendi kaşında. Eğer bu sekizliğe gelmese bu bilezik satılır. Çünkü artık yeter yani. Şöyle başladım. altı ateş, yirmi şeytan, on büyü. Bak gösterdi. Gösterdi. Devamı gelecektir. Şimşek on delici, bin E P, üç E P absorbe olmaz. E P absorbesi on olsa güzel olurdu. Bu taraftan atalım. on E P absorbe beş delici olmaz. Bu taraftan bakalım. on şimşek on şeytan da satılmaz. Şöyle attım. on ateş bin beş yüz E P on şimşek. Kalır mı? Kalmaz bu da. Bu da kalmaz. Yani bu kadar attık. Bu ne, altı rüzgar falan. Allah Allah, niye tam gelmiyor? on şimşek falan gelmiş. Şöyle attım. beş delici falan filan. Sondan atalım artık. Bu ne? on ateş, iki delici, on ölümsüz, beş ip absorbe. Allah Allah, bu bilezik gerçekten bir sıkıntı var bu bilezikte ya. Olmadı yani. Hiç yerimden kıpırdamadan bir beşte kutsama ayarladım. Geldim. Zırha deneyelim. S T R arıyoruz. Tek isteğimiz S T R. Derken otuz S T R geldi. Bu kalır herhalde. Bu değişmez tabii ki otuz S T R. Keşke kırk olsaydı. Minimum kırk bekliyordum. otuz S T R kalır. Hayırlı olsun, tamam, bu değişmez yani. En azından şu anki bütçemizden dolayı değişmez. Bunu giyelim, hayırlı olsun. Hiç kaydı kesmeden ayakkabıya dönüyorum o zaman. Bu ayakkabıya da bir atalım. elli C P geldi. Allah sizi inandırsın. S T R zannettim. <laughs> elli S T R geldi zannettim. Hemen bunu da attım. Yine S P geldi. altmış S P diye bir şey mi varmış ya? Bu taraftan atalım. Büyülü saldırı değeri olmaz. Bu da sonuncu. Böyle attım. dört kanama. Gerçi silahta da kanama var. Çok önemli değil. Tamam, şimdilik kalabilir. Zırhımız en azından otuz S T R'de otuz S T R hayırlı olsun. Videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like, bir de kanala abonelik bırakırsanız çok çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.